Yes, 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 yes. Kardeşler bakın, iki tane çantamla dışarı Bugün tek başıma günümü geçireceğim.
gidiyorum.
Sabiş'i bakacak, Sabiş'e bakacak, bakacak. Ve ne biliyor musunuz? Şu an spora gidiyorum. Spora gideceğim. Yogaya gitmek istiyorum. Biraz üşüttüm de sorry. Sorry. Kardeşler. Bir şey diyeyim mi? İlk defa tek başıma, bu ne ya? Kendi arabamla gideceğim. Ama arabam buralarda değil. Bu evimizin park alanı. Burada sıra yok bize. O yüzden benim arabam dışarıda. Ta başka bir yerde. Düşünsenize ya, arabaya binip kendim sürüp ehliyet aldım bu arada. Ehliyet aldım. Şu benim bebişime bakar mısınız? Benim bebişime. Bebişim benim bebişim. Bakın anahtarım. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Çok heyecanlıyım. Bakın anahtarım. <laughs> Böyle şey bile değil. <laughs> Elhamdülillah. Şey bile değil yani böyle. Tut tut. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Aman Allah'ım.
Oh my God. Kardeşler.
Araba sürüyorum. O kadar konsantreli gidiyorum ki. Burada durmamız lazım. Ay bir anda gaza basıveriyorum ya. Çok hassas olmam gerekiyor. Ayağım hassas olması gerekiyor. Böyle. Böyle değil. Kalbim küt küt atıyor çünkü gerçek iki araba ortasına koydum. Normalde gidip free olan yere koyuyordum. Araba yok. Ama hep sarı çizginin içine koyuyordum. Ama şu an gerçek iki arabanın ortasına sıkıştırdım. Düşünsenize ya. Burada araba duruyor. Hem burada. Saat kaç? 10.30. 10.30'da spor başlıyor. Hemen gitmem lazım. Baksanıza ya, sarı çizginin içine güzel girmişim. <laughs> Ama burada birazcık bu şoför için birazcık yer bıraktım. <laughs> Kendim sıkışarak çıktım. Şimdi unutmamam gerekiyor. Nereye park ettim arabayı? Burayaymış. Yoksa spordan çıkıyorum, düşünsenize arabamı bulamıyorum. <laughs> Ben alıştım ya. Hep kocam bırakıyor. Kocam her şeyi düşünüyor. Ben hiçbir şey düşünmüyorum. Beynimi hiç yormuyorum. Ama şu an artık beynimi çalıştırmam gerekiyor. Arkadaşlar kodum 0990. Siz öğrendiniz. Yogaya gidelim. <gasps> Çoraplarım çok kötü.
I might let my hands just stand out.
Relax. Havuzdan çıktım.
O kadar soğuk ki. Şurada sıcakta 30 dakika oturdum bence. O kadar terledim ki. Şu an soğuk. Havuzdan çıktım. Şimdi saunaya gideceğim. Sauna değil, buhar odasına geldim. Buhar odası deniyor mu? O kadar güzel relax yaptım ki, o kadar rahatladım ki. Hiç bu kadar sakin, hiçbir şey düşünmeden, acele etmeden böyle yıkanmayı özlemişim. Demek ki benim arabam 3. katta. Ben ne ara arabayla 3. kata çıktım ya? Ay üşüyorum. Oh, şimdi çok acıktım. Ne yapsam diye düşünüyorum. Nereye gitsem? Keşke arkadaşlarımla böyle plan yapsaymışım ya. Hadi şuraya gidelim, buraya gidelim diye. Kimseye söylemedim ya bugün bakıcım geliyor diye. Aslında uyumak istemiştim. Sabah çok uykum vardı. Geç kalkmıştım. Ama sonra düşündüm ki bu kadar mükemmel bir zamanımı neden uyumaya harcayayım, değil mi? Çünkü ilk defa bakıcıma tüm gün bırakabiliyorum. Çünkü emzirmeyi kestim.
Arkadaşlar, emzirmeyi kestim.
O kadar mutluyum ki ve artık yani mama içiyor. Onunla bırakabiliyorum. Ve niye çok güzel zamanımı uyumaya harcayayım, değil mi? Çünkü gece de uyuyabilirim zaten. Kızım çok erken uyuyor. Ve o yüzden bugün işlerimi yapacağım. Ne işim var? Birkaç mağazaya uğramam lazım. Oraya gidip yeni kıyafetler alacağım. Ama onları geri vereceğim. Onların fotoğrafını çekip geri vereceğim. Çünkü bu benim işim. Kombinleri göstermek, mağazalara hangi kıyafetler yeni gelmiş onları göstermek, neyi neyle giyebilirsin onun ilhamını vermek. Değil mi yani? Ama şimdi nereye gidip yemek yiyeceğim onu düşünmem lazım. Ne yesem ki? Aslında çok güzel bir kahvaltı yemek istiyorum. Ya düşünsenize kardeşler, 10.30'da gelmiştim ya buraya. Saat 1 oldu. 10.30, 11.30, 1, 12.30, 2,5 saat ne yaptım ben burada? Var ya çok güzel yoga yaptık ilk bir saat. Sonra ben gidip havuza girdim, jacuzziye girdim böyle sıcak sıcak. O kadar terlemem gerekiyordu ki. Sonra buhar odasına girdim. Çok güzeldi ya kardeşler. Haftada bir böyle gelmek istiyorum. Ya zumbaya gidip sonra havuz mavuz ya yoga. Yani yogayı sevdim. Neredeyse uyuyakalıyordum ama böyle relax yapıyormuş yani, çok güzelmiş. Yani ben onu sevdim. Çünkü normalde kafamı dinlemiyorum ya, böyle sürekli bir şeyler yapıyorum. Yani böyle kafamı dinleyerek böyle telefonsuz yatmıyorum yani. Ve çok güzeldi ya. Uyuyakalacaktım neredeyse. Kardeşler söylesenize nereye gittik? Ben düşünüyorum bir yeri çok güzel kahvaltı yapmak için ama orada bir sürü Kırgızlar var ve parking de çok sıkıntılı ve oraya tek başıma gitmek istemiyorum. Aslında başka yerlere tek başıma gidebilirim ama Kırgızların olduğu yerde
böyle tek utanıyorum.
Ben oralara arkadaşlarımla böyle cesaretli gitmem gerekiyor.
<laughs> Yoksa utanırım, çok utanırım. Şimdi nereye gitsem, nereye gitsem, nereye gitsem? Çok güzel bir yer buldum. Tam kahvaltılık, tam kahve böyle içecek çok güzel bir yer. Bakın 2 dakika diyor yürüyerek. Ama ben o kadar şu alt kata inip sonra yürümeye üşeniyorum ki. Bana bak. Bana bak. Tamam, parking için ödedim. Bakın arabamı buraya koydum. Var ya şurada <laughs> neredeyse yarım saat durdum. Buraya girdim, sonra böyle çıktım, böyle çıktım, böyle çıktım, böyle çıktım. Uzak durmuşum. Buraya gitmek için böyle duruyorum ya.
Böyle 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 yaptım.
Sonra en sonunda buraya durdum. Arkamda da anasını satayım Tesla var yani, çok pahalı. Ben onu üzerine gidersem nasıl öderim ya? Ay var ya az önce o kadar çok resim çektim ki böyle o kadar açım ama bir sürü resim video çektim. Ama baksanıza nasıl güzel ya. İlk defa deniyorum böyle. Bunun içinde pistachio var. Neydi ya? Fındık mı? Fıstık. Hey fıstık diyorlar ya. Да, мне тоже, потому что, по-моему, она на русском что-то. Wow. Baksanıza ya nasıl dümdüz. Çok güzel koymuşum buraya ya. Mükemmel ya. Ay, ay, ay. Hem burada da yer var. Hem dümdüz. Ya mükemmel ya. Aferin bana. Az önce kahvaltı yaptığım yerde oturuyordum ya. Orada otururken bana bir tane adam geldi. Türkmüş. Sonra dedi ki merhaba, ben sizi takip ediyorum dedi. Sonra Turk Sevdali dedi. Sonra dedim nereden takip ediyorsunuz? O da dedi ki Instagram'dan. Sonra dedi ki ben size bir sürü bir sürü kez yazdım ama siz cevap vermediniz. Anlıyorum, bir sürü mesaj geliyordur falan, görmemişsinizdir falan dedi. Ben de kullanıcı adınız ne dedim. Sonra o söyledi. Ben gidip baktım. Sadece bir mesaj atmış. Sonra beni takip etmiyormuş. Sonra dedim nerede mesajlarınız? Nerede beni takip etmiyorsunuz dedim. Sonra o ne diyeceğini bilemedi. Sonra şey dedi. Ben bir sürü bir sürü yazdım yazdım. Sonra sildim, sonra küstüm ve takipten çıktım yazdı. <laughs> Sonra bir tane mekanı varmış nargile. Sonra oraya gelin kocanızla falan dedi. Ben de gelirim dedim. Çünkü ben nargileyi çok seviyorum. Sevdacıklar, siz biliyor muydunuz? Ben nargileyi çok seviyorum. Ama bunu hiçbir yerde göstermiyorum. Çünkü daha yeni sevmeye başladım. Yani daha yeni içmeye başladım daha doğrusu. Çünkü önce içmiyordum. Sabiş doğmadan önce, hamile kalmadan önce biraz içmiştim. Bir iki, bir iki değil, 5-6 kez. Sonra çok sevmiştim ve emzirmeyi kestim. Şu an artık içebilirim ve çok mutluyum. Artık gidebiliriz oraya. Ama çok fazla göstermem bence orayı. Çünkü neyini göstereyim? Sadece duman yani. Uf, yapıyorsun bu kadar. <laughs> Bakın dün çekindiğim elbiseyi geri veriyorum. Çünkü o elbise 85 dolar. Bakın Urban Outfitters. Ben bunu çok seviyorum. Bu mağazayı. Var ya Instagram'da o kadar güzel ki fotoğraflarım. Yani ama gerçek hayatta böyle geziyorum mal gibi. Sonra mesela dün bile o fotoğrafı çekmek için gittim ya. Oraya gittiğimde bile mal gibiydim. Baksanıza ya. Ama çekinirken çok güzel. <laughs>
Do me right, we can go all the time.
Keşke şunun kadar zayıf olsam.
When you put your body.
Bunlar çok güzel duruyor. Ben bunları denedim. Hiç bana yakışmadı ya. Göbeğim fırttı yani buradan. Zayıflamam lazım.
But we don't turn off the lights. Wanna see
Baksanıza, bu kadar çok şey aldım. Şimdi bunları deneyeceğim. Bir sonraki Instagram post için güzel bir kombin yapmamız lazım, değil mi? Bak, göbeğime bakın. Bu arada dünkü fotoğrafta göbeğimi şokladım. Şuna baksanıza ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Kelebek oldum. Yoksa ben yanlış mı giydim? Ha, böyle. Ne? Bu ne kadar? 27 dolar. 27 dolar. Baksanıza memem nasıl küçüldü. Emzirmeyi kestim ya, artık yok memem. Mememe göre göbeğim daha çok. Ben hala anlamadım, böyle mi yoksa böyle mi? Bunu belki alırım. Çünkü o etekle kombin yapacağım. O eteğim griydi. Şarjım bitiyor. Bakın, arabamı buraya koydum. Böyle işte bugünkü günüm böyle gitti. Kızım büyümüş mü? Ve bakın, çamaşır yıkamaya geldik. Şimdi kızımı uyutacağım. Gelip ona yemek verdim. Çamaşır yıkıyoruz. Bir sürü iş yaptım evde. Nyam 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 dep қойшы. Maға берші, maға, maға. Ah, maға берші. А? Aha. Gördünüz mü? Bana veriyor. <laughs> Kardeşler de. Kardeşler. Baksanıza, çorabını böyle giydirdim. Çünkü çıkıp gidiyor çorapları.